Merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Bana çok yazı geldi. İlkbahar geliyor. Kaptanım lazy bag'lerin içerisindeki katlanmış yelkenlerimiz yosunlanıyor, pisleniyor. Yelkenlerimizi nasıl temizliyoruz? Yelkenlerimizi kime vereceğiz, kime götüreceğiz? Malum piyasada bu işleri yapan arkadaşlar var. Uygun fiyatlarla yapanını bulursanız sizin için uygun ne olduğu size kalmış bir olay ama kendiniz nasıl yaparsınız? Kendiniz nasıl yelkeni nasıl temizlersinizle ilgili ben küçük bir video yapayım istedim size. Arkadaşlar yelkenimizi düzgün bir şekilde katlıyoruz. Katladığımız zaman ben genellikle Zodiac veya dinghy botun içerisine koslalı su yapıyorum. Bildiğiniz yani perdeleri beyazlatmak için kullandığımız kosla alıyorum. Bir tane kosla atıyorum. İçerisine su dolduruyorum. Yelkenlerimi içine yatırıyorum. Ben bu sonucu dakron yelkende de kevlerde de aldım. Plastik o efendim paranit yelkenleri zaten söylemiyorum. Biliyorsunuz onlar son derece böyle cam gibi, jelatin gibi yelkenler. Onları bildiğiniz bezle siliyorsunuz ama ben size basitçe ne göstereyim. Normal teknelerimizde herkesin kullandığı püskürtme aparatlarıyla bunu yapıyoruz. Kosladan tekneden çıkarttıktan sonra, botun içerisinden çıkarttıktan sonra yelkeni yayıyorum. Ondan sonra bildiğiniz prilli, normal bulaşık deterjanlı bir su yapıyorum. Bakın bunların üzerine getiriyorum. Bunlar yosun. Sırayla panel panel biraz da yağ var. Bu yağlar da genellikle furling'i ya da sistemi yağlarken sistemin içerisindekiler bu şekilde sırayla panel panel örtü örtü giderek güzelce fırçalıyorum. Fırçaladıktan sonra yüksek basınç pompasıyla yıkıyorum fakat çok yaklaştırmıyorum. Çünkü yelkenleri tellerine ayırmak, yelkenlerin üzerindeki o panellerin bağlantılarının iplerini kopartmak işime gelmiyor. Artı iplerini de çürütmemem lazım. O yüzden bol suyla sulamak için biraz daha uzaktan gördüğünüz gibi bir durulama yapacağım. Onu da size göstereyim. Orsa yakasından aşağı doğru rüzgar yönüne çok fazla yaklaştırmadan bol suyla Bol suyla bol bol durulayıp kurutacağız arkadaşlar. Çok fazla inatçı lekeler olabilir, yağlı lekeler olabilir, çıkmayan lekeler olabilir. Onu çıkartmak için basınçlı suyu yaklaştırıp yelkeninizin tellerini ve kevlerin kendi, dafranın kendi yapılarını, kendi ipliklerini bozmayın sevgili arkadaşlar. Bu şekilde kendi işinizi kendiniz yapabilirsiniz. Ben bu şekilde hallediyorum. En ekonomik, en uygun vaziyette de böyle oluyor. Hepinize güzel ve iyi seyirler diliyorum. Hayırlı ve güzel bir sezon olsun. Biliyorsunuz bir nakilden sonra yeni geldim. İstanbul'dan aşağı bir tekne götürdüm. Orada da dilimiz sürçtü. Önce Gökova'ya gidiyorduk. Sonra Orhaniye'ye karar verdik. Koyları karıştırdık. Sağ olsun yelkenci dostlarımız bizleri uyardılar. Onun özrünü de şimdiden diliyoruz. 7-8 gün yollarda kalınca insanın kafası tabii bildiğiniz gibi biraz lokasyonu karıştırıyor. Ama önemli değil. Biz gönül dostuyuz. Hepimiz birbirimize deniz arkadaşıyız. Denizciyiz. Hepinize çok selam ediyorum. Kendi işini gören en iyi kaptandır diyorum. Hoşçakalın sevgili arkadaşlar.